Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de şehrimizde oynayacağız arkadaşlar, başladım. Sabah olmuş. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben kendime yeni köpek aldım. Bak Rüzgar arıyor. Dır dır.
Hayır. Dur, dur. Binanın babanın evine geliyor.
Arkadaşlar açmadı ki ya.
Kanka nerede? Hayır.
Tamam.
Kanka nerede kaldı?
Arkadaşlar. Kanka nerede kaldı ya? Açmadı da telefonu. Arkadaşlar bu nerede kaldı? Açmadı ki de ya. Aa geldi geldi.
Geliyor.
Açacağım. Gel kanka.
Geldim kanka.
Kanka bugün iş yok ha.
Kanka. Uy.
Yeni köpeğim var.
Merhaba paşa.
Nereden biliyorsun ismini?
Biliyorum paşa.
Kafamdan indirdi. Arkadaşlar bir kere bizim eve gelmişti ben video çekmeden önce Rüzgar, o yüzden o biliyordu.
La la la. Dur. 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 Bana bıçak ver kanka.
Yemek yiyeceğim sana, gel gel. Gel bakalım, seni besledim.
Kim?
Gel bakalım, seni besledim, aferin köpek.
Hemen gel.
Bak şimdi eğitim öğrettim. Eğitimi ona eğit.
Bak hemen geliştim. Bak bunu hemen gel. Bak efendim, bu efendim. Ben çok kötü bir dayak yedim.
Ne oldu?
Patron dayak yemiş.
Dur.
Sen gelme, sen gelme. Sen dayak yiyebilirsin.
Tamam ben gel.
Benim kılıcım var ya.
Benim de kılıcım var. O yüzden onları öldüreceğim.
Hayır sen gelme.
Bana bakayım.
İlk sen gelme. Ben öldürürüm onları.
Bakalım bana yazmış mı? Hiçbir şey almamış bana patron ya.
Ya patron sen gelme.
Güzel videoyu.
Tamam sen gel. Gelebilirsin. Ben dışarı çıktım, gel. Gel artık.
Şunu arkadaşlar alttan video beğenmeyin. Kanalımıza abone olun, yanındaki zil tuşuna cansınız ya.
Kanka gel.
Yemek yesene, yemek karnın acıktı mı senin?
Benim acıkmış. Gel şimdi.
Arkadaşlar lütfen alttan video beğenmeyin. Kanalımıza abone olun, yanındaki zil tuşuna cansınız lütfen ya.
Kanka gel. Patronun evine gidiyor.
Nereye gidiyor?
Hadi gel, gidiyorsa.
Hadi bakalım. Ben marketten alışveriş yapacağım. Benim şeyim bitti, gel. Yeni market açılmıştı, hatırlamadın mı?
Yok yok.
Hı?
Ben de
Arkadaşlar bu arada işçiye de bayağıdır şey yapmıyor.
o markette yanında dayak yiyordu.
İşçi şu anda tatilde hala. Hangi markette?
Diğer markette.
Ha, o zaman gidelim.
Buradaki market değil. Diğer oradaki market.
Tamam. Gidelim çabuk çabuk.
Bu gel mi peşimden, tamam.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hızlı gidelim ben. Ben hızlı gidiyorum oraya.
Çabuk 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 gidelim, çabuk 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 çabuk.
La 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 la. Telefon çalıyor. Dur dur. Bak, tamam kapattı. Biraz mı çıkı yaptım tabii ki. Koş koş.
Hangi markete gidiyoruz biz?
Ya diğer markette buradaki buradan market var ya buralarda.
Var ya burada, gel. İki tane.
Tamam. Dur şuradan gidelim. Gel benim peşimden gel.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Markete geleceğim tabii ki de.
Yok. Yok.
Arkadaşlar Rüzgar patron şaka yapmış ya.
Pardon sen ne şaka yaptın? Market önünde bana mesaj atmışsın, market önünde dayak yiyorum demişsin. Ha bana ne?
Of.
Ya ben de sana şaka yapmayacağım. Görüşürüz, kapat.
Kanka.
Bak senin yaptığın şaka.
Kanka biz evde kanka ben elmas fabrikasına gideceğim. Takip et beni. Aa, aklıma fikir geldi ya.
Dur gel buradan gidelim.
Benim yeni villam var, göstereyim mi arkadaşlar? Biz söz vermiştik. Bir daha yani başlık bulamadım videomda. Birkaç gün öncesi, bir hafta olabilir, bu evi göstermiştim. Hatırladınız mı arkadaşlar? Bahçesini göstermiştim. Sadece evin içini göstereceğim demiştim.
Bu ev mi?
Bakın böyle arkadaşlar, evin içine gir bakayım be.
Evin içinde kaç katlı?
Benim yeni villam bakın. Bir katlı villa.
Neden adım evi katlı mı?
Benim evim bu. Bakın arkadaşlar burası villam.
Adım evi katlı mı?
Böyle banyo.
Adım evi kaç katlı?
Bir katlı benim evim bu.
Bu ne?
Arkadaşlar inşallah villamı sevmişsinizdir. O benim mangalım.
Bu burada.
Bitmedi ki zaten.
Bu tren nerede? Bu tren yolu neden burada?
Bilmiyorum ki.
Aa,
İstersin olsun. Ben kola içeceğim ya.
bunlar da var. Bunlar da.
Bak boş ver onları, boş ver ya.
Ben bunu
Gel pizzacıya gideceğim ben.
kırayım ya. Bir de olsun tren yolu. Ya evime tren yolu yapacağım.
Ben McDonald's'a gidiyorum, istersen gel.
Ve ben tren yolları kırayım.
Aa, biz Aquapark'a gitmedik. Gel Aquapark'a gidelim. Biz bayağıdır Aquapark'a gitmiyoruz.
Dur. Şuraları kırayım da evime bir tren yolu yapalım.
Neden?
Hadi gel.
Yerden örümceksiz geliyor.
Almıyorum ben. Almamışım ya. Hadi.
Yerden örümceksiz geliyor.
Ne?
Gerçekten örümceksiz geliyor. Nerede bu ya örümcek? Gel kanka gel, takip.
Dur. Dur. Gel.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Kırayım.
Rüzgar bunları kırana kadar videoyu durduruyor. Arkadaşlar geldik.
Ben nerede olduğunu göstereyim. Hadi gel. Beni takip et.
McDonald's'a gidelim. McDonald's'ta böyle yemek alırız.
Ya parka geldik zaten.
Abi biz Aquapark'a gideceğiz. Sonra gideriz. Selamünaleyküm. Bizim ben 17 kaç lira?
Dur ben sen gel. Sen gel.
Vuruyorum lan.
Tamam. Vurmayacağım tamam. Ben vereceğim adımı elime.
Tamam, para ver.
Abi 5 lirayı nasıl koyar? 5 lira tamam. 30 lira tamam koydum abi. Görüşürüz. Görüşürüz, kayabilirsiniz.
Koyabilir miyiz?
Kayabiliriz.
Tamam.
Parayı verdim ben.
Rüzgar büyük ihtimalle bu video 12 dakika olabilir mi? 12 dakika olsun bak, ben 12 dakika yapacağımı düşünüyorum valla.
Evet ben evime gidince video biter.
Bayağıdır da 12 dakika video atmıyoruz.
Belki sonra video şimdi bitmez belki.
Aa,
Oo gidiyorum. Lan biz üstümüz çıkarmayı unuttuk.
evet.
Olsun boş ver ya. Biz zaten şey yaparız işte, boş ver.
Bu ne? Bu ne ya?
Ne?
Bu.
Çıkalım. Çık çık.
Çıkamıyorum ki.
Gel gel.
Bu ne?
Atlayalım.
Olsun.
Aa, bir şey olmadı. Şaka yaptım. Biz artık gidelim mi? İsterseniz gidebilirsiniz. Ben gidelim kanka.
Diyorum ben.
Kanka ben McDonald's'ta burger canım çekti. Çok canım çekti.
Hadi gidelim gel. Gel burada atlayayım ben.
Nereye gidiyoruz? Kolay gelsin, sağ olun. Yemek yesene bu arada. McDonald's'ta alınca yemek ye. Sen de ben de o.
Ya McDonald's diyemiyorsun.
Burada Burger King.
Burada yiyin.
Burger King. Burger King söyleyemiyorum ben ya.
Şey bakayım anladım. Ne nasıl haritamış?
Bakalım gece oluyor mu?
Şehir haritası burada mı?
Ne?
Şehir haritası bu.
Hatta şeytan o şey olarak kullanıyoruz biz.
Şehir dışında bu varmış bak.
Biz bunları şey yapalım. Kola istiyor mu?
Dur sana bir şey söyleyeceğim. Şunu yerine koyayım.
Bir para vermemiz gerekiyor mu?
Kardeşim.
Yok. İsterseniz vermeyin.
Hayır dur dur. Benim para var. Abi 5 milyar tamam.
5 milyar ne alaka?
30 milyar.
Gel gel. Tövbe tövbe. Gel kanka ben bunu içiyorum.
Bana şunu versene.
Kola alsana kendine. Bir tane.
Kurabiye var bende.
Al o zaman.
Ben yemek yok. Kurabiye var.
Tamam kolanı iç istersen.
Hani kurabiye var ya.
Karnı acıktı mı istersen yemek ye.
Aa işte.
Güzel.
Yam yam yam.
Kola
Allah.
zararlı aslında. Dur bekle.
Dur telefon çalıyor.
Ne oldu?
Dur. Benim telefonumuz çalıyor. Bak göstereyim ayında. Muf muf tuvalet divri don don dabere dabere cim cim.
Aa.
Efendim. Önünüzden geçin evdeyiz biz. Tamam. Hadi gel eve gidelim.
Bu bizim ev değil ki.
Ay zaten adam var.
Aa eski evi.
Evet. Evet. Merhaba. Merhaba. Bizim usul siz hatırlıyor musunuz? Evet.
Bu arada gece oluyor mu?
Bir gün burada uyuruz.
Ben gece oluyor mu diye bakayım.
Bir gün burada uyuruz biz.
Gece oluyor evet. Tamam burada uyuyalım.
Evet bir gün biz.
Arkadaşlar biz uyuyorsun zaten. Evet arkadaşlar geldik biz uyandık. Sabah olmuş. Kanka ben gideceğim eve. Kanka ya ben evime gidesim var ya. Evimizi birazcık rahat bir şey yapalım mı?
Bir kanka da. Aa kahve içebilirsin. Kahve Kal ya.
Tamam biz işte.
Biz kahve içmiyoruz. Tamam.
Hadi bir kolay gelsin. Sağ olun.
Hadi burada. Hadi sen beni.
Evimize gidince video bitsin.
Hayır. Tamam. Buradan
Abi 12 dakika yapasım gelmedi video ya.
yolunu karıştırdık galiba.
Çünkü 12 dakika bayağı çok.
Hadi gidelim. Evet. Evet.
Hadi ya.
Bizim eve gidelim.
Gel beni evine yollardın eve gidelim. Geldik zaten eve.
Gel gidelim.
Çok kötü bindim ya. Bugün böyle iyiydi. Benim de hadi gel.
Benim evimde video bitirelim mi yoksa senin evinde mi bitirelim?
Geliyor.
Orada değil ki bizim evimiz. Gel şuraya gel.
Gel. Gel buradan geleceğiz. Buradan niye sola döneceğiz ya. Evet.
Arkadaşlar biz evimize gidip geliyoruz.
Böyle yap.
Evet arkadaşlar.
Dur ben söyleyeceğim.
Tamam hadi.
Evet sen böyle böyle dur.
Durdurdum. Evet arkadaşlar video bitti.
Dur böyle, hayır öyle yapma, ben diyeceğim. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Sağda dur dur kalbim azaldı, yemek ye.
Evet arkadaşlar video bitti. Kanalımıza abone ve like atmayı.
Aa, ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Evet arkadaşlar videomuz bitti. Sakın abone olmayı unutmayın. Mutlu olun. Arkadaşlar.
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.